Herkese yeniden merhabalar. Aramızda hamur işini sevmeyen yoktur herhalde. Ben de sizler için bugün şahane balon gibi kabaran yumuşacık bazlamalar yaptım. Şöyle arasını açıp içerisini açıp dilerseniz tereyağı sürün, dilerseniz tulum peyniri ya da sürülebilir çikolatayla yanına da bir bardak çay, oh misler gibi şahane bazlamalar arkadaşlar. Hem de o kadar pratik ki yarım saat içerisinde hazırlayıp tüketebilirsiniz. Şimdi dilerseniz videomuzu yapımına geçelim. Şöyle sizin için ikiye de böleyim ve videomuza başlayalım. Yoğurma kabımızın içerisine bir çay bardağı yoğurdumuzu, bir çay bardağı suyumuzu, bir paket kabartma tozumuzu, bir çay kaşığı tuzumuzu ve yaklaşık 2-2,5 su bardağı elenmiş unumuzu şöyle kontrollü ekleyelim. Önce bir tahta kaşıkla karıştıralım. Daha sonra elimizde güzelce yumuşak bir hamur elde edelim. Evet, hamurumuzu güzelce yoğurdum. Şöyle üzerine bir yemek kaşığı kadar zeytinyağımızı da koyalım. 20 dakika dinlenmeye bırakalım hamurumuzu. Hamurumuz artık dinlendi. Şöyle tezgahımızı unlayalım ve bezelerimizi yapalım. Gördüğünüz gibi yumuşacık pamuk gibi bir hamurumuz oldu. Şöyle hamurumuzdan 5-6 beze çıkarabilirsiniz. Tavanızın büyüklüğüne göre bezelerinizi ayarlayın arkadaşlar.
Yuvarladığımız bezelerimizi de şöyle un serptiğimiz bir tabağın içerisine alalım. Onları da bir 15 dakika dinlendirelim. Bezelerimizi tamamladım. Video uzun sürmesin diye o aşamaları biraz kısa kesiyorum arkadaşlar. Şimdi 15 dakika daha dinlendireceğim. Onun için şöyle bir poşete geçirin. Hamurlarınızı kurumasın. Ve 15 dakika dinlenmeye alalım. Bu aşamaları atlamayın. Puf puf, yumuşacık, balon gibi kabaran bazlamalar istiyorsanız lütfen dinlendirmeyi unutmayın arkadaşlar. Hamurumuz dinlendi. Artık bazlamalarımızı yapmaya geçebiliriz. Şöyle ilk bezemizi alalım. Tezgahımızı biraz unlayalım. Şöyle pasta tabağı büyüklüğünde ne çok kalın ne de çok ince olacak şekilde hamurlarımızı açalım. Şöyle ben hepsini açacağım. Ondan sonra pişireceğim. Dilerseniz bu aşamada bir yandan açıp bir yandan pişirebilirsiniz. Ama o arada da dinlendiği için ben her zaman bu şekilde yapmayı daha uygun görüyorum. Hep ilk yaptığım bezeden başlayarak pişiriyorum. Tekrar dinlenmiş oluyor hamurumuz. Şimdi ikinci bezemizi de açıyorum. Evet, bazlamalarımızın tamamını açtım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tavamız da bu arada kızdı. Şimdi ilk yaptığım hamurdan başlayarak pişirebiliriz. Şöyle hamurumuzu koyalım. Şöyle biraz bekleyelim. Göz göze olduktan sonra arka tarafını çevireceğiz. Ocağın en büyük gözü ve orta ateşte yanıyor. Şöyle size göstereyim. Arkadaşlar bakın. Hatta biraz daha açalım şöyle.
Bu aşamayı kısmadan göstereceğim. Nasıl kabardığını siz de göreceksiniz. Bakın şöyle göz göze olduğu zaman hemen arka tarafını çevirebiliriz. Evet. Evet. Hemen bunu alalım. Şu gördüğünüz unları da lavaboya peçeteyle silkeleyelim arkadaşlar. Bir sonraki pişirmede hamurumuza yapışmasın. Evet. Tekrar koyalım. Hiç maya koymamamıza rağmen nasıl da güzel kabardı. Bakın arkadaşlar, bu tarifi mutlaka deneyin. Hem sizi yormayacak, çok basit bir tarif. Hem de dilerseniz fazlaca hazırlayıp ılıdıktan sonra difrize kaldırabilirsiniz. Evet, bazlamalarımızın hepsini pişirdim. Gördüğünüz gibi şahane oldu arkadaşlar. Puf puf yumuşacık bazlamalarımız oldu. Dilerseniz peynirlerinizle, dilerseniz sürülebilir çikolatayla ya da sıcak sıcak tereyağı sürerek şöyle görüyor musunuz? Harika oldu arkadaşlar. İçi de çok güzel pişiyor. Afiyetle tüketirsiniz. Evet, bugün de videomu sonlandırıyorum. Umarım faydalı olabilmişimdir arkadaşlar. Yepyeni tariflerde tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın, sağlıkla kalın.